Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün sizlere e, yüklemenizi tavsiye ettiğim, daha doğrusu yüklemenizi istediğim Edpuzzle ve Flipgrid uygulamalarını anlatmaya çalışacağım. E, ikisini ayrı ayrı videolarda anlatacağım. İlk önce Flipgrid ile başlamak istiyorum. Flipgrid burada gördüğünüz gibi e, böyle renkli ve işte ortasında artı olan bir e, simgesi var. E, Flipgrid'i neden kullanıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir durum var. Derslerimizde biz tabii ki mümkün olduğu kadar fazla speaking yapmaya gayret gösteriyoruz. Ama e, bazen e, bazı arkadaşlar sınıf içerisinde konuşmak istemeyebiliyorlar. Bazı arkadaşlar daha uzun konuşmak isteyebiliyorlar. E, ve biz de öğretmenler olarak e, hem sizleri çok konuşturmak istiyoruz e, hem de size sağlıklı geri dönütler vermek istiyoruz. Ama sınıf ortamında bunu çok fazla gerçekleştirmeyebiliyoruz. Gerçekleştirsek de çok sığ kalabiliyor. Bu yüzden de bu uygulamayı kullanmaya karar verdim. Bu uygulama e, şöyle: öğretmeniniz sizin için bir sınıf oluşturuyor. Yani sizin için derken bütün sınıfınız için bir sınıf oluşturuyor, ayarlarını yapıyor e, ve bir kod oluşturuyor. Bu kodu size veriyor. Yani sınıfınız dokuz A, on A, on bir A, her hangi bir sınıf dokuz C neyse sınıfınız, e, buna göre öğretmeninizin oluşturduğu kodu öğretmeniniz size veriyor. Diyor ki sen bu kodla Flipgrid uygulamasına giriş yapacaksın. Siz ne yapıyorsunuz? E, işte iOS'tan ya da Android'den e, Flipgrid uygulamasını indirdikten sonra uygulamaya tıklıyorsunuz ve karşınıza gelen ekranda Enter Join Code kısmına öğretmeninizin size verdiği ve sınıfınıza özel olan kodunuzu, özür dilerim, kodunuzu giriyorsunuz ve Go diyorsunuz. Go dedikten sonra size Gmail ile mi Microsoft e, mailinizle mi girmenizi istediğinizi soruyor ve yukarıda da dokuz, işte hangi sınıftaysanız mesela dokuz fen sınıfına gireceksin, hani emin misin diye, doğru kod mu? Evet, doğru kod, dokuz fen sınıfına gireceğim şu an. E, ben ve öğretmeniniz genellikle Gmail ayarlarını yapmış oluyor arkadaşlar. O yüzden bir Gmail hesabınız artık herkesin vardır diye düşünüyorum. Gmail hesabıyla giriş yapacağım. Tıkladım. Daha sonra Gmail hesabımı seçtim. Evet, sınıftayım. Artık sınıfımdayım. Sınıfımda bir tane konu vermiş öğretmenim bana. Tabii bu bir tane olmak zorunda değil. Birkaç tane de olabilir. Şu an deneme olduğu için. Bu bir tane konuyla ilgili belki öğretmeniniz konunun e, konunun altında belki bir metin, belki ekstra bir video, e, belki ekstra bir link, belki bir makale, herhangi bir şey olabilir yani yapmanız gereken. Sadece e, nasıl diyelim? Hani bir konu verip de böyle havadan konuşmayı istemeyebilir. Belki bir makalenin üzerinden ya ya da belki bir videonun videonun üzerinden e, bir speaking yapmanız gerekebilir. Ben şu anda burada deneme olarak bir konu yazmışım. Bu konu değil de bir makale olsaydı ya da işte e, bir kısa bir metin olsaydı, burada şurada okuma butonu var arkadaşlar. Bakın e, kitap ve hoparlör butonu var. E, buna tıklayarak o metni sizin için sistemin okumasını sağlayabilirsiniz. Ee, şöyle göstereyim.
Evet, bu şekilde
What decision should be made about the future of the schools?
bu şekilde sizin için sistem orada eğer uzun bir metin varsa ve okumak istemiyorsunuz, sadece dinlemek istiyorsanız olabilir. Okumaktan sıkılıyorsanız. Ee, daha sonra ne yapmanızı istiyor? Şu an gördüğünüz gibi bu konuyla alakalı hiçbir cevap yok. Çünkü deneme konusu. Ee, şurada kamera sağ altta kırmızı bir e, butonun içerisinde beyaz bir kamera simgesi var. Bu kamera simgesini e, tıkladığınız zaman otomatikmen selfie modunda, yani e, direkt sizin görüntünüzle birlikte başlıyor. Onu söylemiş olalım. E, ama hani videoyu hemen göndermeyeceğiniz için e, düzenlemeleri yapabilirsiniz onun haricinde. E, kendinizi çekmek istemiyorsanız tabii ki çekmeyebilirsiniz. Bu konuda e, her türlü hakka sahipsiniz. O zaman şöyle yapın. Kamera simgesine tıkladıktan sonra hemen burada bakın kaç dakika konuşacağınız sağ üst köşede bir dakika olarak gözüküyor. Hemen altında da kamerayı döndürme durumumuz var. Evet, biz bu şekilde kameramızı döndürelim. Mesela işte başka şeyler çekelim. Ee, kamera henüz kayıda başlamadı. Şöyle söyleyeceğim. Kamera, burada options'lar var. Options'ı anlatayım ilk önce. Ee, önceden çektiğiniz e, bir videoyu, bir dakikalık videoyu import clip diyerek içeri aktarabilirsiniz ve öğretmeninize onu gönderebilirsiniz. Ee, yazdığınız bir notu e, gönderebilirsiniz. Audio ses gönderme değil arkadaşlar, sesi kapama tuşu. Aman dikkat edin buna. Sesi kapatırsanız e, tabii ki speaking için faydalı bir şey olmayacaktır. Hocam o zaman neden var? Ee, öğretmeniniz sadece e, hani konuşmanızı istememiştir. Belki ödev bambaşka, sadece video çekmeniz gereken bir ödevdir. Atıyorum ama bu uygulama genelde e, konuşma üzerine olduğu için çok işinize yarayacak bir kısım değil. Options'ı kapattıktan sonra bakın Effect seçeneğimiz var. Buradan yine istediğiniz emoji ekleyebilirsiniz, metin kullanabilirsiniz, videonuzun üstüne işte çerçeve ekleyebilirsiniz. Bakalım mesela buradan böyle işte ne olsun şu anda da bilmiyorum. Şöyle bir şey olsun. Böyle bir çerçevede de yapabilirsiniz. Ee, buradan da başka ne olabilir? İşte bu tarz bir şey kullanmak istiyorsanız. Yani burası tamamen görsellik size kalmış. Keyifli bir şeyler yapmak istiyorsanız e, bu kısımdan yapabilirsiniz arkadaşlar. Fotoğraf ekleyebilirsiniz. E, filtreler mevcut. İşte çizim yapabilirsiniz falan filan. Yani aslında kişiselleştirebileceğiniz bir ekran söz konusu. Ee, peki artık kamera, yani kayda geçelim değil mi? Bir dakikalık bir kayıt yapmanız gerekiyor.
Evet. Kaydımızı yaptık. Bir dakika olmasına gerek yok.
Bu arada konuşuyoruz aslında.
Evet. Yapmamıza gerek yok tabii ki. Yani o, hocamız bir dakika demiş. O kriteri onun ama işte ben o an o konuyla ilgili yirmi saniye konuşabildim. on saniye konuşabildim. Hiç önemli değil. Bittikten sonra e, kesmek istediğiniz, atlamak istediğiniz, işte döndürmek istediğiniz, yani buradan ayarlamalarınızı yapabilirsiniz. Daha sonra tekrar bu yeşil tike tıklıyoruz ve bir ekran çıkıyor. Burası çok mühim arkadaşlar. Yeşil tike iki kez bastıktan sonra bu ekran sizden şunu istiyor. Bu video için bir tane fotoğraf çek. Tamam. Uyduruk. Şu anda uyduruyoruz. Bir tane fotoğraf çek. Çektim. Şu an çekemedim tabii ki arkadaşlar. Bir sıkıntı oluştu. Tamam, siz çektiğiniz <laughs> varsayın. Ee, şu an benimle ilgili bir sıkıntı var. Sanıyorum kameramla ilgili. Çektikten sonra bu fotoğrafı çekmek zorundasınız arkadaşlar. Videonuzun ön, ne diyelim, ön izleme fotoğrafı gibi düşünebilirsiniz. Basit yani, hemen o anda herhangi bir şey çekebilirsiniz. Ve tekrar yeşil tike tıkladık. Aslında yeşil tik değil, beyaz tik ama neyse. Ee, videomuzu kim gönderiyor? Adınız, soyadınız zaten gözükecekti. Videonuza da başlık ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Ee, yani illa buraya isminizi yazmanıza gerek yok. Video başlığınız başka bir şey de olabilir. Tamam, burası size kalmış. Ee, optional olarak da title ya da eklemek istediğiniz bir link varsa öğretmeninize göndermek istediğiniz konuyla alakalı, onu da buraya ekleyip submit tuşuna basıyoruz. Bastık, artık öğretmeninize gitti. Tamam. Ee, öğretmeniniz onayladıktan sonra ben birazdan e, bakacağım mesela ona. Şimdi öğretmeniniz onayladıktan sonra size geri dönütler verebilecek. Sizin işleminiz buraya kadar. Buradan ne yapabilirsiniz? Videonuzu başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Share your video kısmından ya da çektiğiniz videoyu şurada üstte, sağ üstteki e, işte cloud butonuna basarak e, bilgisayarınıza, işte telefonunuza, daha doğrusu tabletinize indirebilirsiniz. Return to topic diyelim. Konuya geri dönelim. Evet. Konuya geri döndük. Şu an tabii ki onaylanmamış olduğu için herhangi bir şey yok. Herhangi bir şey görmüyorsunuz. Çünkü öğretmeniniz görecek. Siz görmeyeceksiniz. Sizin yaptığınız işleminiz bitti arkadaşlar. Flipgrid dediğimiz olay bundan ibaret. Buradan çıkış yaptığınızda sizin en son hangi konuya girdiğiniz, hangi sınıfta hangi konuya girdiğinizle ilgili e, bilgiyi görebiliyorsunuz. Flipgrid bundan ibaret. Bu kadar basit, güzel güzel, keyifli keyifli discussion topiklerimiz olsun inşallah diyorum ve keyifli videolarınızı heyecanla bekleyeceğim. E, bu deneme için arkadaşlar e, yani Hani konuları daha sonra tekrar belirleyeceğim ve e, şey yapacağız. Artık e, konularımız üzerinden speakinglerimizi yapacağız. Sadece şunu söyleyeyim. Heh, şurada bastığınız zaman, e, konuya girdiğiniz zaman, unuttum onu söylemeyi. Follow group diye bir şey var. Buna tıklarsanız arkadaşlar, günlük olarak ya da haftalık olarak e-mail ile size e, öğretmeniniz yeni konu atadı gibi bilgilendirmeler yapabilir sistem. Bunu da isterseniz daha kolay ders takibi için yapabilirsiniz. Kolay gelsin.